Bir devletiz. Bankaların aldığı paralar, kurumların aldığı paralar, eğer bir milyon abonesi olan X bir kurum bir lira para alıyorsa bir trilyon para topluyor demektir haksız yere. İşte biz oda olarak Karpuz'dan da bugün bize sağ olsun başkanım, e, arkadaşlar yanında ayrılmadı oturdu Musa Başkanım. E, biz bu konuları, bu tür meseleleri platforma çekemezsek, biz arkadaş dur bakalım ya sen bu işi nasıl çözmezsin diyemezsek, inanın bizim hakkımızı kimse gelip de ya işte kardeşim sen çok sıkıntılı değil vermez. Biz gerçekten örgütlenme dediğimizde, örgüt dediğimizde seksen yıllarından kalma yani böyle e, terörist algısı var. Örgütlenme bir terörizm değil arkadaşlar. Örgütlenme hak arama. Ben e, yani her zaman açıkça söylerim. Ben milliyetçi muhafazakar bir görüşe sahip insanım ama örgütlenmeden yanayım. Örgütlenme olmazsa sorunları çözmemiz mümkün değil. Ben gerçekten bugün e, çok iyi takip ettik. E, katılımcılar çok güzel ifadelerde bulundular. Şimdi bu iş yeri güvenliği ile ilgili biz oda olarak hiçbir firmaya kefil olmuyoruz. Evren Bey'le e, daha önce bir çalışma yaptık. Hepiniz kendi iradenizle yaptınız. E, diğer firmamız sağ olsun bugün Eşref Bey de aramızda, e, firma yetkilisi arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bunlar bizim iş arkadaşlarımız. Biraz önce verdiği örnekleri sakın şöyle algılamayın. Şu an adam geldi de şimdi bize ceza anlatıyor. Lan bu cezalar var var. Mustafa abi hatırlayın. Sigorta elemanının eli kesildi. Birçoğunuz biliyor. İşte Eyüp Şener iyi biliyor. Adamın elemanı sigortalı, parmağını kestirdi, adam gitti şikayetçi oldu, birisi yol göstermiş. Benim bildiğim kadarıyla otuz bin lira gibi, değil mi? otuz bin lira gibi bir parası gitti. Diğer tarafta bizim garip cezalarımız var. E, Muharrem Efe aramızda. Ya çok garip şeyler uğraşıyoruz biz. Eğer biz bunları konuşmazsak bu gariplikler daha çoğalacak. E, bizim Efe inşaatta <laughs> İbrahim'in yanındaki eleman, sigortalı eleman. Arkadaşlar lütfen dikkat edin. İbrahim'in yanındaki sigortalı eleman Efe'nin dükkanına gidiyor mengene almak için. Mengeneler dolaba sıkılı. Dolaptan sökeyim derken sosyal güvenlik müfettişleri geliyor. Sen ne yapıyorsun? Ya mengene söküyor. Ha sen burada çalışıyorsun. Bir tutanak. Ne oldu sonuç?
Dava açtım, kazandım.
Kaç paraydı yazılan ceza?
Altı iki yüz otuz lira.
altı bin iki yüz otuz lira ceza yazıldı arkadaşlar. Dava açtı, gitti, geldi, bir sürü stres.
on beş ay. on beş ay.
on beş ay sıkıntı oldu. Düşün bu adam orada gelse bir kaza yapsa. Bir elini kesse. Yemin ediyorum e, hayatımız felç. Zaten çoluğumuzun çocuğumuzun geçimini zor sağlıyoruz. Ben e, bu ülkede dünyada herhalde eşi yoktur. Kayıt dışını rahat ettiği bir ülke. Başkan Vekili'nin iki bin yılında Zaman Gazetesi'nin yarım sayfa verdiği, biraz önce slaytlarda izlediniz mi bilmiyorum, bir haber vardır. Kaçaktan şikayetçi Başkan Vekili. Yıl iki bin ya.
Yıl iki bin on bir yok, iki bin on dört yok. Vallahi ben bazen diyorum hani ben de göremeyeceğim. Yani söylüyorum ama ben en azından şunu biliyorum. Ben vebal altındayım. Neyi vebal altındayım? Ben kamu kurumu niteliğinde sivil toplum örgütünün başkanıyım. Ben yazıyorum, çiziyorum, anlatıyorum, istiyorum. Verirlerse yaparlarsa yaparlar, yapmazlarsa yapacak bir şeyimiz yok. Yani bu anlamda e, önümüzdeki süreçte sizlerden rica ediyorum. Biz toplantıları yaparken gerçekten çok zaman harcıyoruz. Bugünkü toplantının arka planına bugün anlatamayacağım belki, bir gün gelecek anlattığımda diyeceksiniz ya Allah Allah, ya Süleyman neler uğraşıyormuş. Bunu diyeceksiniz. Bir kurumumuzun yetkilisi yoktu bugün aramızda. Kurumumuzun odamızı arayarak verdiği cevap şu. Toplantı saati kaç? on dokuz. Ya mesai saatinde yapsanız bu toplantıyı. Mesai saatinde gerçekten marangoz var mı içinizde? Ya yedide bile daha inşaatta olan, sanayide olan insanlar var. Bu kurum müdürümüz, bu kurumdaki arkadaşlarımız mesai dışında buraya gelemiyor. Haklı nedenleri vardır. Ama ben şu marangozların ortalama mesai süresinin on iki saat olduğunu biliyorum. on iki saat. Bu gelen arkadaşlarımız da kamu kurumunu temsilen geldiler. Belediye başkanımızı temsilen gelen arkadaşlarımızı temsil geldiler. Karpuz'da insanlar geldiler. Ya bu insanlar, bu millet ancak bilgileri paylaşmakla e, sorunlarını çözüp daha iyi yerlere gelebilecektir. Yani bu konuyla ilgili eğer bir e, sorunuz yoksa benim teşekkür edeceğim bir kardeşimiz var. E, iş güvenliği ücretlerini ayrıca yine e, değerlendirelim de. E, Serkan kardeşimiz var. Serkan kardeşimiz burayı niye aldı? Serkan bizim içimizden çıkmış değerli bir kardeşimiz. Hatta bir dönem karşı listede bile olduk. Ama bakın biz başta söylediğimizi laf olsun diye söylemiyoruz. Biz hiçbir zaman için nefsimizi, egomuzu yerine düşmüyoruz. Biz sektörümüzde kim güzel şeyler yapıyorsa çok seviniyoruz. Büyüdükçe mutlu oluyoruz. Yani e, tabii firmalar ve kişiler büyüdükçe eğer o kazanımlarını e, kendi kazandığı bölgesiyle paylaşıyorsa, ortak hareket ediyorsa bu daha anlamlı. Başında konuşmamda belirttim, mutlu olmanın en güzel yollarından bir tanesi budur, paylaşmaktır. Şimdi Serkan kardeşimizin